Bu videoyu çekerken olabildiğince farklı nesneleri farklı renk ortamlarında değerlendirmeye çalışıyorum sizin için. Yani bunu farklı backgroundlar arkasında insan yüzü olarak gibi de düşünebilirsiniz. Genel olarak video kalitemiz bu. Bu arada burada bir drone görüyoruz. Yakında bu drone ile ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama ne zaman olur onu çok kestiremedim henüz. Mesela siyah bir yerde renkli bir objeye odaklanma durumumuz bu. Ha diyeceksiniz ki videolarda ışık çok önemli. Şu an saat 5.30 gibi bir gün ışığı var. Kapalı bir odanın içindeki farklı renklere odaklanıyorum. Telefon ekranında şu an cam gibi bir görüntü var. Bakalım bunu bilgisayara kopyaladığımda, YouTube'a yüklediğimde nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şurada son bir nesnem var. Ters ışıkta bulunan bir çiçek. Şu an ekranda netleme yapmak istiyorum. Evet, netledi. Şu an cam gibi bir görüntüyle karşı karşıyayım. Bakalım bunu bilgisayara attığımızda nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Şurada bir taşım var. Odak noktamı değiştiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gayet başarılı görünüyor şu anda ekranda. Ama bunu bilgisayara attığımızda hep birlikte test edeceğiz. Şurada en son bir sigara paketine netliyorum. Sigara içmek size ve çevrenizdekilere ciddi zarar verir diyor. Umarım faydalı olur bir video. Bu telefonu almak isteyenlerin bu videoyu şiddetle incelemesini tavsiye ederim. İyi günler.